Hani sezon, daha doğrusu ülke olarak kötü bir dönem geçirdik zaten. Kötü bir kış geçirdik. Hani biz otel olarak açıktık ama aması var. 1 Temmuz'dan itibaren umutluyuz tabii herkes gibi. İnşallah umut ettiğimizin karşılığını alırız. Akçakoca çok kalabalık. Daha da kalabalık olacak sanırım. Böyle bir emniyetle yaptığımız toplantıda da bunu söylediler. Sorunsuz bir sezon geçirmek istiyoruz. Sorunsuz, kazançlı, herkesin mutlu ve keyif aldığı bir sezon geçirmek istiyoruz.
Peki pandemi nedeniyle kapalıydı Erkilet.
Evet, kapalıydı.
Orada neler neler yaptınız? Yani nasıl bir ruh hali vardı ticari olarak?
Ya şöyle söyleyeyim, tabii pandemide işsiz kalan arkadaşlarımız, yani mecburen işsiz kalan arkadaşlarımız oldu. Otel olarak biz devam ettik ama biraz küçüldük haliyle. Herkes gibi zor bir dönemden geçtik. Hani şimdi onu telafi etmeye çalışıyoruz, öyle söyleyelim. Hani çalışan arkadaşlarımızı da hiçbir zaman zorda bırakmadık.
Dilerim dediğim gibi bir daha böyle bir şey yaşamayız. Hepimiz için bir son olsun bu. Bundan sonra hiçbir şekilde hiçbir iş yeri kapanmasın. Herkese kazançlar diliyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi pandemi öncesini değerlendirmeye hiç gerek yok, açmaya gerek yok. Güzel bir süreçten geçiyorduk. Pandemiye yakalandık. Bir, bir buçuk sene gibi bir kapalı günler geçirdik. Zordu. Bütün esnaf arkadaşlarıma Allah kolaylık versin. Ya her şey bir de maddiyat değil, maneviyatı boyutu da vardı bunun. İşte evlerdeyiz. Hasretlikler var. Büyüklerimize gidemiyoruz. Ne bileyim çocuklarımıza sarılamıyoruz, edemiyoruz gibi gibi. Zor bir süreç. Bunu atlattık, işte bitti derken bir daha aynı sürece girmek. Öyle böyle bir şekilde Temmuz'un birine kendimizi attık. Bir aydır da açığız. Şimdi tamamen tam açılmalar geldi mekanlara. Hareketli başladı. Şahsen kendi işim restoran, bistro sektörü gördüğümüz kadar da eş dostla tüm işte işletmecilerle beraberiz. Eşiz, dostuz, kimisi kardeşimiz, kimisi büyüğümüz. Onlarla da konuşuyoruz. Hareketli başladı, kötü başlamadı ama 9'da kapatma işi vardı. O birazcık bizi yoruyordu. 9'da kapatma işi. Tam misafirlerimizin oturma saatinde tekrar kapanmamız. Şimdi 1 Temmuz'da o da açıldı. İyi, güzel başladık. Güzel gidiyoruz. Allah bir daha bir kazasını vermesin, belasını vermesin. Güzel bir sezon atlatalım. Hareketliyiz yani, güzel.
Yani bu sezon Ağustos, Eylül ayları umudunuz var.
Ya umudumuz var. Onu gösteriyor. Şimdi biz turizmciler, işletmeciler olarak az çok hareketten, gelenden gidenden anlarız. Yani daha yeniyken, daha 9'da kapama varken ya da daha yeni açılmışken bir yasakları falan böyle başladıysa ki hafta sonu trafiğinden çözeriz. Otelleri ararız, arkadaşlarımızla oturur konuşuruz, pansiyoncu arkadaşlarımızla işte derler ki şu ayda dolu, bu ayda dolu falan, umudumuz var, umudumuz yüksek ki zaten memleketimiz güzel, şehrimiz güzel, Akçakoca'mız güzel, Ankara'nın İstanbul'un dibinde, havamız, doğamız, denizimiz, insanımız güzel, işletmelerimiz güzel. Umudumuz var, niye olmasın yani, her şeyimiz varken umudumuz niye olmasın, kaybetmemek lazım umudumuzu da. Tabii Allah kaza bela vermezse diyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun, iyi günler.